Onun için İslam alimleri ve mâ kunne muazzibîne hattâ neb'ase rasûlen, Allahu Teala Resul, elçi, ilim insanlara ulaştırmadığı müddetçe kimseye azap etmez, kimseyi herhangi bir günahtan dolayı sorumlu tutmaz. Hatta İsra suresi 15 ve 16. ayet-i kerimede biz Resul göndermedikçe azap edecek değiliz. Biz bir beldeyi yok etmek istersek varlık ve güç sahibi ileri gelenleri uyarımızı yaparız. Yani alimlerle, peygamberler, Resul ve nebilerle onlara mutlaka tebliğ ve davetçiler göndeririz, uyarırız yaptıklarının küfür, sonunun çetin bir azap olduğunu kendilerine tebliğ ederiz. Buna rağmen kibire, böbürlenmeye giderlerse, ondan sonra buna rağmen bozgunculuk yaparlarsa böylece söz hak olur. Allah'ın vaat ettiği hak olur ve onu helak ederek yok ederiz diyor. Bu kadar basit. Bu zalim bir insan için, bu bir kavim için, bir millet için geçerli bir kaidedir. وَلَوْلَا أَنْ تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَمَّتْ اَيْد۪يهِمْ diyor Allahu Teala. Yani yaptıkları fiiller neticesinde insanların yaptıkları günahlar, hatalar yüzünden onların başına bir musibet ve bela isabet edecek olsaydı feyekulu derlerdi ki Rabbena levla erselte ileyna rasulen, bize bir Resul peygamber gönderseydin ya. Ne zaman? Fennettebi'a ayat yekune minel müminin. Biz de o ayetleri itaat eder, müminlerden olurduk. Bu azabı hak edenlerden olmazdık diyor. Yani bu Allahu Teala ayet-i kerimede Kıssas suresi 47'de bir cahili cezalandırdığı takdirde onun kıyamet günü mazeretinin olacağını, Allahu Teala'ya ne yapacağını açık ve net olarak ya Rabbi bu konuda bana haksızlık ettin, beni de uyarmadın, bana elçi göndermedin, bana ilmi ulaştırmadın, ben de bilmiyordum yaptım. Şimdi benim suçum ne demeye getireceğini, ondan dolayı her kavim ve millet bir cezaya çarptırılmadan önce mutlaka Allahu Teala onlara vahiy ulaştırdığını, onlara ayetlerini, vahiysini ulaştırdığını, dileyen iman eder, dileyen isyan eder. Herkes neticede ya helak olur ya kurtulur. Ama illa ilim ile, bilgiyle olsun diyor Allahu Teala. Onun için bu ayet bile açık ve net olarak her insanın, her beşerin yani ilim ile mükellef olduğu durumlar var. Hatta mesela HUZEYFE-TÜL-YEMÂNÎ Sıla bin Zufer hadisi vardır. Yani bu o kadar net bir hadistir ki cehaletin mazeret olduğunu açıkça ortaya koyan sahih bir rivayettir. Ve bunu hiçbir alim inkar etmemiş. Bütün hadis alimleri, hadis hafızları bunun sahih olduğunu, hatta Hacer el-Askalani Fethül Bari'de, Albani ve diğerleri de onu sahihlemiş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda bu ümmetin düşeceği Müslüman halkların düşeceği cehalet durumlarını açık ve net olarak bildirmiş. Huzeyfe demiştir ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Öyle bir dönem gelecek ki elbisenin nakışı silinip gittiği gibi İslam da silinip gidecek. Hatta oruç nedir, namaz nedir, hac nedir, umre nedir, sadaka nedir bilinmez. Allahu Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim bir gecede kaldırılıp götürülür. Yeryüzünde ondan tek bir ayet bile kalmaz. Yani insanların algılayabileceği, anlayabileceği tek bir bile ayet bile kalmaz. Bir takım çok yaşlı erkek ve kadınlar kalır ve onlar da derler ki biz atalarımıza yetiştik. Onlar la ilahe illallah cümlesini söylüyorlardı. Biz de onu söylüyoruz diyecekler. Şimdi HUZEYFE-TÜL-YEMÂNÎ radıyallahu anh bu hadisi nakledince yanında Sıla bin Züfer isminde bir tabi'in alimi var. O da bunun üzerine çok tuhaf geliyor ona. O da diyor ki o yaşlılar namaz nedir, oruç nedir, hac nedir, sadaka nedir bilmezken la ilahe illallah cümlesi yalın haliyle onlara ne fayda sağlar? Ey Huzeyfe. Diyor ben bunu söyledim, Huzeyfe sustu, konuşmadı. Cevap vermedi. Ama Sıla diyor ben bir daha sordum. Hatta bunu 3 defa tekrar ettim. HUZEYFE-TÜL-YEMÂNÎ her seferinde konuşmadı. En son diyor ben bunu 4. defa tekrar edince diyor HUZEYFE-TÜL-YEMÂNÎ dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Ey Sıla, kelime-i tevhid onları cehennemden mutlaka kurtaracak. Yani o insanların cahil oluşu, namaz kılmayı bilmeyişleri, oruç tutmayı bilmeyişleri, İslam'ın onlara ulaşmamış olmasından dolayı, onların cehaletlerinin mazur olmasından dolayı sadece o kelime bile onları cehennemde ebediyen bırakmayacağını, yani Allahu Teala o kelimeyle onların İslam'ına hükmedeceğini söylüyor. Bir takım Müslümanlar çıkıyor diyorlar ya, ya kelime-i tevhidin de şartları var, şurtları var, bentleri var, şıkları var. Burada öyle bir şey söylemiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü diyor ki kim inanarak la ilahe illallah derse eli sonunda dehalel cenne, mutlaka cennete dahil olacak, girecek. Biz ehli sünnet ve cemaate göre insan ne günah üzerine olursa olsun Allahu Teala'ya iman ediyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik ediyorsa o insan İslam dairesi üzerindedir. Açık bir küfür, ilimsiz ve cahilce değil. Mutlak bir ilimle bir küfrü ortaya koymadığı müddetçe o insanın İslam'ına hükmedilir. Bu hadis-i şerifi kim rivayet etmiş? İbn-i Mecah Fitan 26'da 1'de, İbn-i Mecah Fitan 2. ciltte 1344'te, 1345'te, Hakim Müdderek'te 4. ciltte 473'te Hakim bu hadisin sahih olduğunu söylemiş. Zehebi de ona katılmış, o da sahihlemiş. İbn Hacer el-Askalani Fethül Bari'de 13. ciltte 16'da İbn Mecah'ın kuvvetli bir senetle rivayet etmiştir demiştir. Albani hadisi sahihlemektedir. Bakınız Cemi'ul Sagir Sahih adı 6. ciltte 339'da hadis numarası diye 933'te İmam Busiredi Zevaidinde bu hadisin senetleriyle ve ravileriyle sahih ve sikka ve sahih olduğunu söylemiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıkça söylemiştir. O insan la ilahe illallah'sı onu kurtaracak. Neden? Çünkü cahildi. Ya sizce acaba böyle insanlar olmadığını mı zannediyorsunuz? Bir zamanlar Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Rusya yönetiminde 90 sene Müslümanlar büyük zulümler altında kalmadı mı? Medreseleri kapatılmadı mı? Camileri yıkılmadı mı? Sanki bu ülkede yapılmadı mı zannediyorsunuz? Bu ülkede harf inkılabı yapılarak bir gecede bu halk cahilleştirilip İslam'dan koparılmadı mı? Ve daha nice yerlerde. Tabi doğal olarak cehaletin mazeret olduğunu, insanların kusurlarının, eksikliklerinin olduğunu, yaşadığımız 21. yüzyıl, bugün ilmin, bilimin, ya arkadaş sosyal medya denilen fitne sayesinde dünyanın çöplüğünde, tozlu raflarında sapık fikirler bile artık piyasaya birileri tarafından sürüldüğünü, tabiri caizse hastalıklı insanların videoları öne çıkarılırken ehl-i sünnet ve cemaatte olanlar engelleniyor. İnsanların daha doğruya ulaşmasını bizzat sosyal medya, yapay zeka ile bunu engelliyor. Sonuçta İsrail, Amerika, NATO, Birleşmiş Milletler, Bilderberg, bunlar İslam'ı harp ilan edenler. Bunlar İslam'ı yok etmek isteyenler. Elbette İslam'ı aslından çıkarmak için her yola başvuruyor. Doğal olarak yani biz 21. yüzyıldayız. Biz artık internet çağındayız. Cehalet diye bir şey yok. Herkes hakka ulaşabilir demesi çok büyük bir yanlış. Çünkü bugünkü Müslümanlar artık 5 cemaat olmuş. Adam hem mütezile hem selefi hem tasavvufçu hale gelmiş. Yani adam zıtlıklar içinde yaşıyor. Adam yarım saat oturuyorsun 3 mezhep değiştiriyor. O öyle bir dönemdeyiz. Ya kimin ağzını açıyorsan kafam karışık. Bu böyle diyor, şu şöyle diyor, bu böyle diyor diyor yani. Böyle bir dönemde cehalet mazeret olmasın ne zaman mazeret olacak? Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor. Nitekim Taha suresi 134. ayet-i kerimede وَلَوْ اَنَّ اَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ Ve eğer biz onlardan önce bir azap ile onları yok etseydik لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا اَرْسَلْتَ اِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِ مِنَ الْقَبْلِ Diyor ki eğer biz onları azap etmeden önce, yani onlara Resul ve Nebi göndermeseydik, bir elçi uyarıcı göndermeseydik, onları helak etseydin, لَقَالُوا diyecekler ki Rabbena levla erselte ileyna rasulen fenettebi'a ayatike min kabli. Biz tabiri caizse rezil ve hakir, hor bir duruma düşmeden önce senin ayetlerine uyardık.
Senin ayetlerine uyar bu utanç verici duruma düşmeyi göze almazdık diyeceklerdir. Kimler? Yarın Allah'ın azap edip cehenneme atacakları. Yani bu kadar açık bir net bir şekilde Resul ve Nebi gitmediği hiçbir toplumun mesul ve mükellef olmadığını ayetler söylediği halde hala birilerimiz yok efendim Allahu Teala kalu bela gününde bizden söz almış, mazeret diye bir şey yok. Herkes mesul ve mükelleftir. Allahu Teala kalu beladan bizden söz aldı ama aynı keza o sözü de bize unutturdu. Bizim bilinçaltımızda bize unutturdu. Biz şu anda hatırlamıyoruz. Orayı hatırlayıp da biz bu sözün üzerinde kalmasaydık o zaman bizim için cehalet mazeret olmaz. Direkt hepimiz cehennemlik olurduk. Her günahımızdan mesul olduk. Neden? Çünkü Allahu Teala kalu belada verdiğimiz söz bize bugünkü gibi açık ve net olarak hatırlardık ve bilirdik ve o zaman iman etmezsek bizim mazeretimiz ortadan kalkar. Neden? Çünkü biz Rabbimize ve meleklerin huzurunda Allah'a verdiğimiz bir söz olurdu ve bu sözü hatırladığımız takdirde de helak olurdu. Onun için şunu da açık ve net olarak bilmemiz gerekiyor kardeşler. Allah kalplerde geçeni bilmez inancı büyük bir küfürdür. Mesela düşünün ki Abdülaziz Bayındır diye bir tozlu raflara düşmüş bir tane adam vardı, mealci vardı. Allahu Teala 3 gün sonra ne yapacağınızı bilemez diyordu. Ama bu İslam'a göre küfürdür. Neden? Çünkü Allahu Teala innallaha alimun bi zati sudur diyor. Allah sadırda, göğüslerinizde gizlediğiniz, sakladığınız her şeyi istisnasız bilir ayeti var. Lokman suresi 23. ayet-i kerime. Ama buna mukabilen bunu inkar edebiliyor. Ama ilimle inkar ediyor. Cahillikle etmiyor. Ama burada ise bak yani bir adam dese ki Allah gaybi bilemez, Allah kalpte olanı bilemez dediğinde kafir olur. Çünkü Allah'ın bir sıfatını, ilim sıfatını inkar etmiş olur. Bu da küfürdür yani. Bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemde yaşanmış mıdır? Allah'ın Resulü buna tutumunu olmuş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle dedi. Size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle aramda geçen bir mesele anlatayım mı dedi. Kadın cemaati evet dediler. Hazreti Ayşe, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımda bulunduğu gece olunca geldi. Müteakiben ridasını yere koydu, ayakkabılarını çıkarıp onların yanına, ayaklarının yanına bırak koydu. İzarını bir tarafını döşeğinin üzerine yayıp uzandı. Ancak benim uyuduğumu zannedinceye kadar bekledi. Müttekiben yavaşça ridasını aldı, kapıyı açtı yavaşça ve evden çıktı. Ve yavaşça kapattı. Elbisemi başımdan geçirip büründüm, izarımı da giydim. Sonra arkasından gittim. Nihayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Baki mezarlığına vardı. Ayakta durdu, duruşu uzattı. Sonra 3 defa ellerini kaldırdı. Yani sanki biriyle konuşuyor gibi kaldı. Sonra 3 defa ellerini kaldırdı. Sonra geri döndü. Ben de diyor fark ettim. Ben de döndüm.
Neticede ben onun önüne geçtim ve eve girdim. Ben yatağa yatar yatmaz o da eve girdi ve ya Ayşe niye, neyin var soluk soluğasın buyurdu. Ben de bir şeyim yok dedim. Ya bana haber verirsin yahut latiful habir olan Allah bana haber verir buyurdu. Diyor ki Hazreti Ayşe validemiz, ben dedim ki ya Resulullah, anam babam sana feda olsun dedim ve onları anlattım. Önümde gördüğüm insan karartısı sen miydin buyurdu. Bunun üzerine beni göğsümden bir defa itti ve ittişiyle beni sarstı. Sonra dedi ki Allah ve Resulünün sana zulmedeceğini mi zannettin? Dedi. Ayşe, insanlar her ne kadar gizlese de Allah onu bilir mi dedi. Allah'ın Resulü evet dedi. Yani Hazreti Ayşe validemiz Allahu Teala'nın insanların gizlediğini bilmediğini zannediyordu. Ta bu mesele yaşanıncaya kadar. Ama ondan önce ayet-i kerime indi. Allahu Teala Lokman suresinde 23. ayet-i kerimede insanın göğsünde sakladığını, haberdar olduğunu söylediği halde Hazreti Ayşe'nin bunu anlamadığını, ama zahiren ne dedim? Dedim ki bir insan Allah'ın ilim sıfatını inkar edip Allah'ın her şeyi bilmesini inkar ettiği zaman irtidat edip dinden çıkacağını söylemiyor muyuz? Söylüyoruz. Peki eğer biz bugün tekfirci ve harici kardeşlerimize göre meseleye bakarsak Hazreti Ayşe bu fiiliyle küfre girmiştir. Dinden çıkmıştır. Hem de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı. En yakını. Hanımı. Hanımı bile burada Allahu Teala'nın kudretiyle insanın göğsünde, yani kalbinde gizlediğini bilmediğini zannediyordu. Ta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu söyleyinceye kadar. Müslüm'ün 974'te 103'te, Nesai'nin 3973'te, 3974'te, Ahmed bin Hanbel Müsned'de 6. ciltte 221'de, Abdurrazzak'ın Münesaf'ta 6712'de, Elbani'nin kitabı Cenahis'te 231 ve 32. hadis numarasıyla vermiş ve sahihlemişlerdir. Bakın Şeyhülislam İbn Teymiye Rahimullah bu ayetle alakalı, bu hadis-i şerifle alakalı ne buyurmuş? Görüldüğü gibi müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anh insanların gizlediği şeyi Allah'ı bilir mi diye soruyor. Resulullah da evet diye cevap veriyor. Bu olayı Hazreti Ayşe ondan önce insanlar gizlese de Allah'ın her şeyi bilmediğini zannediyordu. İnsanlar gizlese de Allah her şeyi bildiğini Hazreti Ayşe radıyallahu anh öğrenmeden önce onu inkar ediyor hükmünde değildi. Şüphesiz ki bu hüccetin kıyamından sonra ona ikrar imanın usullerindendir. Allah'ın her şeyi bildiğini inkar, Allah'ın her şeye kadir olduğunu inkar gibidir. Aralarında fark yoktur. Mecmu'ul Fetavada Şeyhülislam İbn Teymiye 11. ciltte 200, 412'de 413. sayfada bu şekilde söylüyor. Yani diyor ki Hazreti Ayşe validemizin o ana kadar Allahu Teala'nın kullarının kalplerinde gizlediğini bilmemesi ha Allah'ın kudret sıfatını inkardır, ha ilim sıfatını inkardır. İkisi de küfürdür.
Ama cehaletin mazeret olduğunun açık bir delilidir. Çünkü Resulullah demedi ya Ayşe tövbe et çünkü kafir oldun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece ona izah etti. Burada hükmün böyle olduğunu, hatta bununla alakalı bir gün Hazreti Ayşe validemiz iki Yahudi kadınla tartışıyorlar ki bu da sahihtir, yani rivayetleri senetleriyle sahih. İki Yahudi kadın gelip diyorlar ki insanlar öldüğü zaman kabir azabı görür. Hazreti Ayşe kabul etmiyor. Diyor ki öyle bir şey yok. Sonra tartışıyorlar. Hazreti Ayşe aslında kabir azabını inkar, ehl-i sünnet ve cemaate göre usulü dinden bir kaide inkar olduğu için küfürdür. Bu mesele bitiyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra eve geldiğinde Hazreti Ayşe validemiz bu meseleyi anlatıyor. Diyor ki ya Resulullah, iki Yahudi acuze kadın, yaşlı kadın insanların kabirde azap gördüğünü, azap olunduğunu söyledi. Ben de inkar ettim, kabul etmedim. Bunun üzerine Resulullah diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe, evet insanlar kabirde azap görür. Ve o kadınlar doğru söylüyor. Sen hata ettin diyor ama kafir oldun demiyor. Normalde bugün bir adam dese ki kabir azabı yoktur, küfürdür yani ya. Bilerek söylerse dinden çıkar. Kabir azabını inkar yani mütevatir sünnetin inkarıdır yani. Kur'an ayetini inkar etmek gibidir. Ama demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam anlayışını öğrenirseniz aslında insanların nice ihtilaflarının batıl olduğunu, şeytanın aldatması, havariçlerin geçmiş bid'atlarına dayandığını görürsünüz. Ehli sünnet ve cemaat cehaleti mazeret görüyor. En önemlisi Şeyhülislam İbn Teymiye gibi bir alim cehaleti mazeret görüyor. Ki bugün tekfircilik yapan bütün Müslümanların en çok başvurduğu kaynak, en çok öne getirdikleri Şeyhülislam'dır. Onun delilleriyle bizi tekfir ederler. Ama hiçbir zaman bu Müslüman kardeşlerimiz bir güne bir gün bu rivayetleri sanki kör bir şekilde görmemişler. İşlerine gelen yeri almış, gelmeyen yeri atmışlar. Hulasa bu olay Ayşe radıyallahu anh'ın her şeyi bildiğini bilmediğine dalalet eder. Allah'ın her şeyi bildiğini bilmediğine dalalet eder. Ki bu onu kafir ve müşrik yapmaz. Neden? Çünkü onu henüz Ayşe annemiz öğrenmemişti, bilmiyordu. Bilseydi, inkar etseydi küfre girerdi. Halbuki bu olaydan önce şu ayet-i kerime nazil oldu. Lokman suresi 13. 23. ayet-i kerime İnna Allaha alimun bi zati sudur. Şüphesiz Allah göğüslerde saklananların hepsini istisnasız bilir. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki sahabe, hatta Resulullah'ın hanımı, hatta en yakınındaki dostları da bazen zahiren küfür olan hatalara düşmüş ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirini tekfir etmemiştir.